Cumhurbaşkanlığı için yeni modeller. iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde müthiş bir taktik savaşı yaşanıyor. Ama tüm savaşların ortak bir noktası var: Cumhurbaşkanlığı seçimi. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan olduğu için muhalefetin de ortak aday çıkaracağı tezi üzerine hareket ediyoruz hep. Ben hala muhalefetin ortak planının ortak aday olduğuna inananlardanım. Ama bu çok adayla seçimle girilmesi tartışmalarına kulak kabartmama engel değil. Kılıçdaroğlu da birden fazla adayımız olabilir diyerek kapıyı açık tuttuğuna göre neden olmasın? Her parti adayını çıkarır. Muhalefet cephesinde seçimlerin ilk turunda her partinin kendi adayını çıkarmasını, seçim ikinci turda kalırsa Erdoğan'ın karşısındaki adayla birleşilmesini savunanların sesi çıkmaya başladı. Edindiğim izlenim seçim sürecine girildikçe seslerini daha da yükseltecekler. Çok adayı savunanların tezi iki ana temele oturuyor. bir. Ortak aday muhalif tabanda ortak bir heyecan yaratmayabilir. Bu da seçimlere katılma oranını düşürebilir. Kılıçdaroğlu olursa İyi Partililer ya da H D P'liler, C H P'liler kadar aynı heyecanı hissetmeyebilir. iki. Her parti kendi adayını çıkarırsa seçmenlerini sandığa taşımakta zorlanmaz. Bu da seçimlere katılım oranını yükseltir. Kılıçdaroğlu ve Akşener ister mi? Her modelin kendine göre avantajları ve dezavantajları var. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde Abdullah Gül ortak adaylığı formülü suya düşünce her parti kendi adayını çıkarmıştı. Muharrem İnce partisinden yüksek oy aldığı için C H P'den ayrılıp kendi partisini kurduğu süreçte sancılar yaşandı. Ama İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener de partisinden az oy aldığı için istifa edip geri dönme süreci yaşanmıştı. O nedenle Kılıçdaroğlu ve Akşener'in bu modele sıcak bakmayacağı söyleniyor. Ama seçimlere katılım oranını yükselteceği tezini de yabana atmıyorlar. Millet İttifakı'nın A planı. İlk sırada Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı çıkarması formülü geliyor. Hatta çoklu aday modelinden açık ara önde. Millet İttifakı liderleri son dönemlerde ikinci, üçüncü isimlerin yol açtığı polemikler nedeniyle bu süreci doğrudan yönetme kararı almışlar. Artık tüm bilgiler iki liderde toplanıyor. Cihan Paçacı'nın tekil konuşuyor uyarısından sonra dostlarımızla beraber söylemine dönen Kılıçdaroğlu, ortak adayın kim olacağına Millet İttifakı'nın karar vereceğini belirtiyor. Ancak Kılıçdaroğlu her defasında Millet İttifakı'nın ortak adayı olmaktan onur duyacağını ifade ediyor. Meral Akşener'in kendim için toz zerresi kadar plan yapmıyorum, Türkiye'nin önünü tıkayacak şahıs ben olmayacağım açıklamasına rağmen İyi Parti'de bir grup Akşener'in ortak adaylığını savunuyor.
İmamoğlu neden geri adım attı? Anketlerde Erdoğan'ın karşısında en çok oy alan iki isim olarak Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu ön plana çıkıyordu. Ancak Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığını düşünmediğini, bir dönem daha Ankara'ya hizmet etmek istediğini açıklamasından sonra gözler İmamoğlu'na çevrilmişti. Ekrem İmamoğlu da şu an benim aklımdan geçen ve amacım İstanbul'da görevini en iyi yapan bir belediye başkanı olmaktır. Dahası hedefim İstanbul'da tarihin en başarılı belediye başkanı olmaktır. Daha ötesi yok diye açıklama yapmak durumunda kalmıştı. İmamoğlu'nun bu açıklamasının C H P Genel Merkezi'nde geri adım atmak zorunda kaldı şeklinde değerlendirildiği söyleniyor. Mansur Yavaş aday olmayacağını açıklayınca İmamoğlu da açıklama yapmak zorunda kaldı. Ekrem İmamoğlu'nu Mansur Yavaş yaktı değerlendirmesi yapılıyor. Model önerisi. iki bin yirmi üç seçimlerine gidilirken Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayıyla birlikte iki yıl içinde parlamenter sisteme dönüleceğine dair bir deklarasyon yayınlayacak. O nedenle Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayının yetkilerini meclise devretmeyi kabul edecek birisi olması gerektiğinin altını çiziyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının beni seçerseniz ben yetkilerimi devredeceğim. İcra yetkisi başbakanda ve hükümette olacak. Ben güçlü bir başkan olarak ülkeyi yöneteceğim. Bunun için desteğinizi istiyorum diye seçmenlerden oy istemek ne kadar ikna edici olacak bilemiyorum. Ama Millet İttifakı'nın ortak adayı tam anlamıyla bunu vaat edecek. Cumhurbaşkanını meclis seçsin. Hatta Kılıçdaroğlu'nun iki yıl içinde anayasayı değiştirip parlamenter sisteme dönelim. Yeni Cumhurbaşkanını meclis seçsin. Buna hazırım diyebileceği söyleniyor. Demirtaş ve Sancar'ın açıklamaları. Selahattin Demirtaş kısa bir süre önce H D P kabul ederse Cumhurbaşkanı adayı olacağını açıklamıştı. Bu kez de peşinen söyleyelim. H D P'yi ciddiye almayanlar, demokrasiyi stratejik bir hedefe ve programa dönüştürmeyenler kaybeder diye uyarıda bulundu. Demirtaş Millet İttifakı'na sopayı gösterirken Mithat Sancar havucu tutuyor. Sancar ısrarla muhalefetle ortak Cumhurbaşkanı adayını konuşmaya hazır olduklarını açıklıyor. H D P Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği süreçte söz sahibi olmak istiyor. Eğer H D P o masada yer alırsa ibre tekrar İmamoğlu'na dönebilir. Muhalefet hangi modeli denerse denesin, kim aday gösterirse göstersin H D P'siz seçim kazanması mümkün görünmüyor. H D P'nin yüzde onluk blok oyu belirleyici olacak. Son durum. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı seçimine ortak adayla girmesi modeli ön planda geliyor. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun geri adım atmasından sonra Kılıçdaroğlu'nun ismi öne çıktı. Ancak henüz adayların belirlenme sürecine girilmediğinin altını çizmek gerekiyor. O gün geldiğinde birçok sürprize hazır olmak gerekiyor. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.
Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.